Toplantıya katılanlardan söz alacağız.
Evet, başlıklarınızı bir okuyun bakayım, göreyim. Neler konularımız?
Damlayan muslukları kapatın. Dişlerinizi fırçalarken...
Çalıştayımızda bayağı harıl harıl çalıştığımıza göre size bir şey söyleyeceğim. Ee, etkinlikler yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz, değil mi?
Evet.
Peki su kaşiflerimiz olarak su kaşifi projelerinde en çok beğendiğiniz etkinlikle ilgili bana yarına kadar yazar mısınız?
Çalıştayımızı biraz eğlenceli hale
Evet. Tamam. Getirelim dedik ve e, su tasarrufu yöntemleriyle ilgili sessiz sinema oynuyoruz. İlk grubumuz Esma ile başlıyor. Hadi bakalım.
Bulaşığı elde yıkama, makineye koy.
Evet, tebrikler. Sen otur Esma şimdi. Evet, bir sıfır önde başladı grup. Tamam mı? Şimdi sizin bilmeniz lazım. Evet, aranızdan bir kişi seçin. Tamam, gel. Evet, grubunla konuş bakalım. Bir su yöntemi belirleyin aranızda sessizce. Tamam, anlat bakalım.
Musluğu e, boş, yani suyu boşa akıtma. E, musluğu tamir etmek.
İkinci hakkınız bitti. Son hakkınız, son tahmin hakkınız. İyi düşünün.
Musluk damlatıyorsa altında bir şey koyalım.
Evet, aferin. Bir bir oldunuz. Tamam.
Bugün arkadaşlarımızla birlikte çok sulu bir çalıştay yapacağız.
Devam ediyoruz.
Şimdi çalıştayımızı başlatıyorum. Eğlenme zamanı.
Suyu boşu boşuna harcıyor. Su faturasını şişirip şişirip öderken de sıkışıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan suyu tasarruf etmeyi? Yeni su gelmiş eski köye ama dostlar mahvoldu. Seni gidi suyu boşa akıtan, duşta çok uzun süre kalan, bulaşığı elde yıkayan, yakalarsam. Seni gidi suyu boşa akıtan, duşta çok uzun süre kalan, bulaşığı elde yıkayan, yakalarsam. Musluk akıyor yavrum, israf oluyor yavrum, o zaman insana suyu tasarruflu kullansana. Hep bir şüphe, bir soru kafamda, on yıl sonra Ne olacağız acaba? Kaç kez demeli insana, suyu tasarruflu kullansana. Hep bir şüphe, bir soru kafamda, on yıl sonra ne olacağız acaba? Bir bilsem dünyanın tek çektiğini, ona olan ilgisizliğine. Havaya girdim, keyfin yerinde mi? Suyu boşa harcıyor, oh oh oh, beni deli ediyor, oh oh oh. Suyu tasarruflu kullan, zoruna mı gidiyor? Temiz suya kolay erişilmez asla. Bir can feda bir tek damlasına. Her yudumun gelecektir, geleceği kurutmaz. İçtiğim her damla tatlıdır temiz suyla. Lay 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 lay. La la lay lay. Akıntılar bir yanda, balıklar yaşar koynunda. Susuz yaşam yok bu dünyada. Temizine kirlisine, bir damla su için yüreğine, suyu için her şeyine.
Biraz eğlenceli bir hale getirelim dedik ve bir oyun oynamaya karar verdik. Daha önce de biz sessiz sinema şeklinde oynamıştık. Şimdi de çizerek oynayalım diyoruz. Çok eğleneceğiz değil mi? Evet. Evet, sizin gruptan Naz'ı seçtiniz değil mi? Bu gruptan kim çizecek ilk? Tamam. Ee, şimdi bekliyoruz. Şimdi Naz bu gruba çiziyor. Üç tane tahmin hakkınız var. Üç kere bilemezseniz seyircilerimize soracağız, tamam mı? Evet, Naz çiziyorsun. Naz, Melis'in bir tahmin hakkı var galiba.
Şey, e, musluktan çok fazla su.
Bir tahmin hakkımız gitti.
Arabalarımızı kova yerine
Grubumuzdan çizicimiz çiziyor. Diğer grupta izliyor. İzleyin bakalım. Çocuklar siz şöyle açılın bakalım, seyirciler de görsün çizileni. Rüya, Canlan şöyle açılın. Açıl şöyle. Siz tahmin etmeyeceksiniz çünkü. Şöyle açıl. Heh. Evet, merakla bekliyoruz çizimin bitmesini.
Bulaşığı yıkamak.
Şimdi burada söz kağıtlarımız var. Bunları masaya bırakıp çıkacağız. İmzalarsanız E, su, suyu tasarruflu kullanacakları ile ilgili bazı taahhütler bıraktık ve bu taahhütleri velilerimizin, öğretmenlerimizin imzalamasını bekliyoruz. O kadar çok imza talebi oldu ki kağıtlarımız dolup taştı E, ve herkes suyla, suyu tasarruflu kullanacağı ile ilgili bir sürü imza attı ve bunları uygulayacaklarını düşünüyoruz.